Evet chat, az önceki videoya son çektikten sonra bu videoya başlangıç çekiyorum gerçekten. Komik oluyor böyle de ama yapacak bir şey yok. Bir Nemo'ya soralım videosunda daha sizlerle beraberiz. Bu videoda tekrar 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 Nemo'ya soralım hashtag ile Nemo'ya sorularınızı soruyorsunuz bu videonun altına yorum olarak. Ve ben bir sonraki videoda sizin sorularınızı cevaplıyorum. Ee, nerede kaldıysak oradan devam edeceğiz. Bu seri mümkün mertebe iki üç günde bir en geç video alacak şekilde çekmeye devam edeceğim inşallah. Haftada en az bir ya da iki olur diye düşünüyorum. Güzel bir içerik. Sizler sorularınızı soracaksınız. Ben cevap vereceğim. Videoyu ve seriyi beğeniyorsanız beğenmeyi, kanalımı beğeniyorsanız abone olmayı lütfen unutmayın, bildirimleri açmayı. Biliyorsunuz kanalım şu anda e, az izleniyor, az kişiye öneriliyor. Siz like attığınızda, beğen butonuna bastığınızda benim kanalım daha fazla insana öneriliyor. O yüzden lütfen bana bu şekilde destek olursanız çok sevinirim. Ek destek istiyorsanız üye ol butonuna basıp beş liraya üye olabilirsiniz. <laughs> beş liraya. <laughs> otuz sente. <laughs> otuz sent, yirmi beş sent. <laughs> Bana o kadar da gelmiyor. <laughs> Hadi geçelim ya. Çok çok geyik yaptım ya. Çok geyik yapıyorum. Turgut, sağlıkçı olduğunu biliyorum. Ben de öğrenciyim. Histoloji çalışırken elastik kıkırdak geliyor ve Luffy diyorum. Senin de böyle hissettiğin anlar var mı? Ya ben histoloji çalışırken ikinci sınıfta histoloji gördüm. O zaman One Piece izlemiyordum. Ben dördüncü sınıfta başladım One Piece'e. Doktorum bu arada arkadaşlar, bilmeyenler varsa. Ee, pediatri hazırlanırken evet. Ya olmuştur, mutlaka olmuştur da Turgut, şu anda aklıma gelen bir şey yok açıkçası. Bilmiyorum. Nebi Ataman. Nebi gerçekten yaşı da olan bir izleyicim. otuz yedi yaşında yanılmıyorsam. Tabii otuz yedi yaşındaydı. Beni izle, izliyordu hatırlıyorum. Şu an kaç yaşında bilmiyorum. Ee, şöyle bir yorumda bulunmuş. Demiş ki neden son savaşın Kara Sakallı olacağını düşünüyorsun? Bu sana sorumdu demiş. Ee, çünkü Karasakal kör göze parmak bir şekilde Eiichiro Oda tarafından son villain olacakmış gibi böyle ince eleyip sık dokuyan bir karakter olarak gösterildi. Sen teorine de geçelim, bir onu da yorumlayalım madem. Ben Karasakal'ın tayfanın Raftel yolculuğuna başladıkları zaman olacağını, çünkü Karasakal her ne kadar en büyük güç olmak istese o da Raftel'in onun için en büyük elde engel olduğunu biliyor. Bu nedenle son savaşta tabii ki Raftel bulunduktan sonra dünya hükümeti olacağı kanısındayım. Çünkü dünya hükümetinin yıkılması Raftel'in bulunmasına bağlı. Özetle tayfa Raftel'i bulmadan önce Karasakal ile savaşacak. Raftel bulunduktan sonra da en büyük savaş dünya hükümetiyle olacak. Tabii bu teori, bu teori böyle bilinen, e, sevilen, sayılan bir teori. Bana kalırsa mantıksız da olmayan bir teori ama dediğim gibi kör göze parmak bir şekilde e, Karasakal Eiichiro Oda tarafından son villain olacak şekilde sürekli arka planda büyüyor. Ve Karasakal'ın da Rocks D. Xebec gibi dünyanın en büyük gücü olmak istediğini biliyoruz. Yani Korsan Kralı olma teması üzerinden yürüyen bir karakter değil bence Karasakal. Bunu söyleyeyim.
O yüzden ben e, ben de son savaşın dünya hükümetiyle olacağını düşünüyorum. Ama son savaşın sonrasında Kara Sakal'la bir savaş olabileceğini de düşünüyorum. Yani Kara Sakal bir şekilde şapkadan tavşan çıkar gibi çıkacak yani. Şapkadan ta- Kara Sakal çıkacak. Abi One Piece'te bir karakter olsa hangi karakter olmayı isterdin? Luffy. Ama meyve olarak e, tabii Luffy'nin meyvesi de çok güçlü şu anda. Luffy'nin meyvesi de çok güzel. Luffy'nin meyvesinden önce Marco'nun meyvesini çok istiyordum. Ama şu an Luffy'nin meyvesi de olur gibi ya. Bir de her yerin uzuyor falan böyle. Parmakların uzuyor falan. Keyifli olabilir yani. Çok yanlış <laughs> yerlere çekilebilecek bir şey söylediğimi fark ettim şu anda. Allah kahretmesin beni. Neyse. Abi animede kötü olup tayfaya katılmasını istediğim var mı? Ben Caesar Clown'un katılmasını çok istiyordum tayfaya. Bu bir itiraf bu arada. Caesar dışında e, katılsa mutlu olabilir. Yani Katakuri'yi herkes bir dönem istemiştir ama Katakuri çok mantıklı değil bence. Yani Luffy filosuna katılmasını isterim Katakuri. Caesar'ın tayfaya katılmasını isterdim yani. Çünkü ben Caesar'a yapılan şakalardan çok keyif alıyordum. Sürekli Caesar'a ezik, aptal, salak diyorlardı ya. O çok keyifliydi. Caesar karakterinin tepkileri de çok iyiydi falan. Bilmiyorum, ben Caesar Clown karakterini sevmiştim. Nemo en sevdiğin on One Piece kadın karakter evlenmek anlamında. Ha, nikahı basacağım yani. Abi şöyle, ben Nami Robin'i çok seviyorum zaten. Yalan yok yani. on tane güzel kadın istiyorsun da zaten One Piece'te kaç tane güzel kadın var ki? Sen sıra sıra istiyorsun herhalde Marshall değil. Sıralayamam şu anda. Bir tier list yapamam. Evlenilecek on One Piece kadını şeklinde bir tier list yapamam. Ama sayabilirim yani. Ee, ben Hancock'u sevmiştim mesela. Hancock'un Luffy'yi seviş şekli hoşuma gitmişti. Yoksa Hancock'un bu kötü halini sevmemiştim yani. Hancock villain gibiydi hatırlarsanız ilk başta. Hancock'un Luffy'ye aşık olan Hancock'u sevmiştim. Nami'yi çok seviyorum. Gerçekten Nami harika bir kadın bence. Robin'i çok seviyorum. Ee, hangisine nikahı basardın derseniz Yamato abi. Yamato özgür ruhlu falan ya, ben de öyleyim. Bana benziyor. Ee, Shirahoshi Shirahoshi tatlı bir kadın. Ay Savaşçısına benziyor. Hem tip olarak hem şey olarak. Ağlama vesaire olarak. Ee, Vivi tatlıydı yine. Rebecca'yı sevmiştim. Güçlü kadın imajı. Yani baktığın zaman One Piece'te kadınların hepsi neredeyse farklı farklı şeyleri temsil ediyor bence. Gerçekten. Farklı karakterler yani. Oha, oradan oraya nasıl atladın Luna? Yuh be. Yine kedimiz masamıza teşrif etti arkadaşlar. Birazdan kameraya girer diye düşünüyorum. Yine neleri devirdin sen ya. Böyle. Asla asla sırt üstü düşmüyor kediler arkadaşlar. Deniyorum her seferinde. Hep dört ayak üstüne düşüyoruz. Kendisine bakıyor şu an.
Yeni kumuna gitmiş. Belli. Kum kokuyor. Ee, bu kadar. Sence Buggy ileride kazayla İmsama'nın tahtına oturur mu? Ya dün bu biz bunu tabii e, videoya attığımda muhtemelen iki gün falan geçmiş olacak üstünden. Dün biz bunu canlı yayında konuştuk. Dedim ki Buggy'nin dedim One Piece'i bulan kişi olma, korsan kralı olma ihtimali ne kadar dedim. Diğer iki arkadaşım Tefo ile Engin, Grand Line yolculuğu G L yani. Dedi ki yüzde yüz yani Buggy olacak dediler korsan kralı. Ve bu benim çok komiğime gitti gerçekten. E, İmsama'nın tahtına oturur mu bilmiyorum ama korsan kralı olabilir bence Buggy. Buggy'ye tahta oturmak da yakışır bu arada. Çok eğleniyor Eiichiro'da ya. <laughs> Çok eğleniyor gerçekten. Manga spoiler vermek istemiyorum ama çok eğleniyor yani Eiichiro'da Buggy üzerinden. One Piece bulundu, savaş olumlu sonuçlandı. Bu olaydan sonra tayfa ne yapar? Evlenen olur mu? İş sahibi olan olur mu? Evlenen olur mu? Olabilir. Kim evlenmeye yakın? Zoro Hiyori ile evlenebilir mesela. Olabilir. Chopper'ın formlarını sıralar mısın abi? Oha, nasıl sıralayayım? Oğlum bunları Google'a yazsanıza bana soruyorsunuz ya. Google'a yazınca çıkıyor. Zeka formu vardı. Boynuz formu vardı. Ne bileyim böyle şeyleri vardı yani. Hatırlayamam. Big Mom öldü mü beyler, Nemo'ya değil size soruyorum. Kimse de cevap vermemiş. Deyin ki bence ölmedi ya. Bence Marineford öncesi daha keyifliydi. Daha fazla tayfanın deniz yolculuğunu görüyorduk. Daha hızlı akıyordu hikaye. Bence daha keyifliydi. Ama çok güçlendi Marineford'dan sonra Luffy. O da güzeldi. Ee, One Piece'te en sevdiğin kılıç görünüş açısından. Shanks'ın kılıcını seviyorum ben. Roger'ın kılıcını seviyorum. Beyaz Sakal'ın kılıcı çok bana hitap etmiyor ama o da hoş. Oden'in kılıcı. Oo, Enma'da Amene Habekiri de ikisi de güzel. Ryuma'nın Zoro'ya verdiği kılıç o da güzel. Bunlar ilk a- a- şeyde düşündüğümde aklıma gelenler ama birisi çok güzel. Bilmiyorum, Shanks'ın kılıcını beğenmiştim ben. Çünkü çok epik bir sahnede geliyor ya Shanks'ın kılıcı. Çok iyi korumuş. iki. Shanks Kutsal Ejder mi? Güncel değilim. Daha beş yüz altmıştayım. Engin abi videosu sağ olsun Kutsal Ejder de biliyorum. Geçenki yayında herkes Kutsal Ejder olduğuna inandığım gibi bir şey söyledi. Kafam karıştı. Evet. Shanks'ın Kutsal Ejder olduğu açıklanmadı. Yani öyle bilgi yok elimizde şu anda e, Mert Deniz. Ama Engin herkesi Shanks'ın Kutsal Ejder <laughs> olduğu konusunda manipüle etti. Gerçekten buna inandırdı. Tebrik ediyorum kendisini. üç. One Piece evresinde olmasını istediğiniz Zoan Paramecia Logia türü meyvelerden her birinden bir örnek.
Zoan ne isteyebilirim ki ya? Ben Anka kuşunu çok seviyorum. Onun meyvesi var. Ek olarak mitolojik yaratık yani aklıma gelmiyor yani Zoan türü. Ne olabilir? Ee, Logia olarak su meyvesi güzel olabilir. Paramesya olarak işte bu dragona atfedilen şey meyvesi güzel olabilir. İşte rüzgar meyvesi falan vesaire. O güzel olabilir. Zoan olarak da şey olur. Aa, böyle değişik güçleri olan kuşlar var ya işte Pokemon'da Articuno falan, Fo- Mol- Volt- Moltres falan filan var ya. O tarz kuş meyveleri güzel olabilir böyle. Hani şimşek gücü olan işte ne bileyim ateş gücü olan kuşlar vesaire. Onlar da güzel olabilir. dört. One Piece evreninde olursan ne olmak isterdin? Denizci mi, devrimci mi, korsan mı, haydut mu, samuray ve benzeri. Ya şimdi devrimcilik çok çekici geliyor. Tamam mı? Ee, devrimci olabilirdim gerçek ama korsanlık kanımı kaynatmıyor değil yani. O yüzden biraz kararsızlık var. Denizcilik çok bana hitap etmiyor. Yani emir komuta zincirinde çalışmak vesaire çok bana hitap etmiyor. Kendi işimin patronu olmak isterim. <laughs> Uzun lafın kısası. Sengoku Ace'in Roger'ın oğlu olduğunu nasıl öğrenmiştir? Yani bunların çok ciddi istihbarat ağları var. Nasıl öğrendiğini ben de gerçekten bilmiyorum. Bunu merak da ediyorum. Yani çok fazla insan bilmiyordu ama Kara Sakal'dan öğrenmiş olabilir mesela. One Piece'te en sevdiğim birebir savaş. Ben Arlong versus Luffy'yi çok seviyorum. Niye derseniz çünkü o Nami'nin Nami'yi hani Nami'nin çalıştığı çalışma odası var ya, onu parçalıyor ya Luffy. O çok hoşuma gitti. Ee, canhıraş bir savaş verdi Luffy gerçekten. Yani çok epik diyemem ama çok canhıraş bir savaştı. Ee, onun dışında Crocodile'la savaşı, kanıyla savaşması çok hoşuma giden bir savaş örneği. Yeni savaşlarından hani Luffy'nin Kaido'yla savaşı yani birebir savaş başka. Senior Pink Franky savaşını çok seviyorum. Yani savaşın kendisini değil de savaşın gidişatını çok seviyorum. Senior Pink flashback'ini falan. Onun dışında Roger versus Beyaz Sakal abi. Roger versus Beyaz Sakal en sevdiğim birebir olabilir yani gerçekten. O gücü görmek, o deniz şaşkınlığı, dokunmuyorlar bile demesi falan çok hoşuma gitmişti benim mesela. O olabilir. Bence serinin sonu aklıma gelmeyen de olabilir bu arada Levent. Serinin sonunda Kobe Amiral olacak mı? Bunu bunu dünkü yayında üç kişi cevapladık. Tefo, ben, Engin. Ben Kobe'nin amiral olmasını istemiyorum One Piece'in sonu. Ben Kobe'nin spin-off dizisi olmasını istiyorum One Piece bittikten sonra abi. Bence olması gereken o.
Kurapika Kurta. Evet, Kurapika gelmiş. Hunter x Hunter. Dünkü yayında bayağı bir Hunter x Hunter konuştuk bu arada Kurapika. Seni de konuştuk. Mutlaka göz at dünkü yayına. One Piece'te mangada Dressrosa arkını bana sıkıcı geldi. Ark ilerlemiyor. Sence Dressrosa'yı atlayayım mı? Atlama. Ya Dressrosa biraz uzuyor gerçekten. Aslında ana hikaye kötü değil ama uzuyor yani. Yani uzamaması gerektiği kadar uzuyor. O yüzden sıkıcı gelmesini anlıyorum ama bence atlama. Özellikle sonu da güzelleşiyor bayağı. Yani sonunda bayağı bir şey oluyor. Ee, Lixia, Shanks kadar güçlü biri basit bir deniz canavarı kolunu kaptırır. Bu manganın başına yer aldığı için odanın hesaplayamadığım bir şey mi? Evet. Bence evet. Emin Yıldırım da demiş bence baştan beri güçlüydü. O da isteyerek bunu yaptı. Shanks bir bahis için bu fedakarlığı yaptığını ileride detaylıca açık. Belki ileride detaylıca açıklanabilir ama bence o anda bir hata yaptı. E, ben hata yaptığını düşünüyorum. E, ama şöyle bir şey var Japonlarda. Gambling on the Future diye meşhur bir geleceğe dair bahis oynamak diye meşhur bir fotoğrafı var Shanks'ın hatta. Ee, Japonlar çok inandıkları bir basis, bahis için kolunu ortaya koyarmış. Kolunu, bacağını, parmağını. Ee, bu tarz bir olay varmış Japonlarda, kumarbazlarda. Shanks'ta da böyle bir olay var aslında. Ama hani bir hata mı bu? Ya bence hata yönü olan bir durum. Açık konuşayım. Birkaç tane hata var seride. Onlardan birinin bu olduğunu. Oden de sonradan ekleniyor mesela baktığında. Bu da hata olarak addedilebilir. Ama şimdi arkadaşlar One Piece başladığında kimse bu serinin, yani kimse zannetmiyorum. Şu an bin yüzün bin ellinci sayı yayınlandı. bin elli dört mi yayınlandı? Böyle bir şey yayınlandı. Ee, ve yani en azından bir iki yüz elli üç yüz chapter olduğunu düşünüyorum. bin dört yüz chapter olacağını kimse hesap edememiştir. Eiichiro Oda'yı da bu konuda kınayamam. Ee, Eiichiro Oda Laboon üzerinden Brook göndermesi yaptıysa benim kalbimi kazanmıştır yani. Bunu bunu yaptıysa Eiichiro Oda. Ee, yani bun-, bunun gibi binlerce şey var. Balık Adam Adası'nı göstermesi Arlong Park'tan tam beş yüz bölüm sonra yani. Hani falan böyle şeyler beni çok etkiliyor. O yüzden bunlar bence minimal şeyler. Ee, ama dediği gibi Emir'in de ileride açıklanabilir yani. Abi madem Tefo ile evlenmiyorsun, G L Y ile evlenir misin? Kafanız mı yıla sizin <laughs> demiş. <laughs> Biri de demiş ki Best Ship Tefo Nemo demiş. <laughs> Adımızın sonu da uyumlu. <laughs> Neyse. Ee, Musti T R on yedi abi sakal sana harbiden yakışıyor ve yeşil boğa Wano'dan sağ çıkar mı? Abi genelde insanlar sakalsız daha güzel diyor ama bilemiyorum. Musti. Bilemiyorum Altan. Bilemiyorum. Biri de şey yazmış, Can Yaman'a dönmüşsün yazmış geçen, o geldi aklıma.
Ee, Robin'le Crocodile karşılaşırsa neler olur? Bir şey olmaz. Yeşil Boa Wano'dan sağ çıkar bence. Bir şey olacak orada ama ne olacağını çaktırmadı Eiichiro'da. Bir, bir şey olmaz bence ya. Şer, Sheorik. Bir şey olmaz. Kapta Kral'ın hakisi var mı? Kesinlikle var. Görmedik ama kesinlikle var. Evet, soruların sonuna geldik chat. Soru cevabın devam etmesini istiyorsanız ve Nemo videolarını sevdiyseniz öncelikle beğen butonuna basmayı, sonrasında merak ettiğiniz şeyleri aşağıda yorumlar kısmında belirtmeyi lütfen unutmayın. Ee, kanalıma abone olursanız bir de tam böyle bana böyle kalpten bir hediye vermiş olursunuz. Çok teşekkür ederim. Bildirimleri açarsanız, kanalıma abone olursanız. Biliyorsunuz on bin abone gibi bir hedefim var. Yayınlarda en az şöyle bir yüz iki yüz kişi olmak istiyorum chat artık. Yani böyle bir hedefim de var. O yüzden bildirimleri açmayı da lütfen unutmayın. Yayınlarda da yine çok güzel, eğlenceli soru cevaplar yapabiliyoruz biliyorsunuz. Yayınlarıma katılanlar bilir. Katılmayanlar da mutlaka açsın yayınlarımı izlesin ya. Gerçekten. Mutlaka açsın izlesin diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Dediğim gibi videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımı beğendiyseniz abone olmayı lütfen unutmayın. on bin abone gibi bir hedefimiz var. İnşallah olacağız. İnşallah. Hepinizin desteğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. One Piece'te kalın. Bye.